P K K işbirlikçi H D P.
P K K ve H D P'ye meydan okuyan Diyarbakır'daki aileler yeni bir karar aldı. Ailelerin nöbeti gece gündüz devam edecek.
Yeni bir eylem başladı. Niye yeni eylem? Artık gece nöbetlerimiz başladı. Çünkü üçüncü yıla gireceğiz. üç Eylül iki bin yirmi bir'de üçüncü yılımız olacak.
Çocukları dağa kaçırılan aileler mücadelede başarıdan başarıya koşuyor. Aileler aynı acıyı çeken annelere de çağrı yaptı.
Buradan tüm anne ve babalara da çağrı yapmak istiyoruz. Gelin bizlere katılın, evlatlarınıza hakkınızı isteyin. Çünkü biz hakkımızı istedik, otuz bir tane evladımıza kavuştuk.
Nöbetteki üçüncü yıllarına girecek olan aileler eylemin yıl dönümünde yani üç Eylül'de büyük bir mitinge hazırlanıyor.
üç Eylül iki bin yirmi bir'de sabah saat on civarlarında burada herkes P K K'ya yeter artık edi besse demek istiyorsa yanımıza gelsin, bize destek versinler. Çünkü bu anneler, bu babalar sadece kendi evlatları için burada nöbet tutmuyorlar. üç yıla yakın süredir Türkiye'nin bekası, birlik beraberliğimiz için de burada mücadele veriyor.
Artık gece de çadırda olma kararı alan aileler çocukların dağa götürülmesinde rol alan H D P'ye de tepkili. Artık mecliste olmasını istemiyorlar.
Sözde mecliste Kürtlerin savunucusu olduğunu söyleyen H D P, yedi yüz yirmi gündür burada feryat figan eden bu anneleri babaları gördü, duydu ama görmemezlikten geldi, duymamazlıktan geldi. Yeter artık diyoruz. Hakkımızı istiyoruz. P K K bitinceye kadar, H D P yıkılıncaya kadar ben Ayşegül Biçer olarak buradayım.